Uzun süredir video çekmiyordum. Bu sefer arkadaşlar sınıf arkadaşlarımla beraber çekeceğim.
Sena var.
Sena var.
<laughs>
Sınıfımdan Sena var, Miran var, Eren Ali var, ben varım, Kaan var, Deniz var, bir de Delirun yani Fırat var. Ne keklemesi Allah Allah. <laughs> Arkadaşlar bu arada uzun süredir video çekmiyordum. Bunları yaptım. Şöyle Delirun. Neyi kekliyorum Allah aşkına? Şöyle Mortis çıktı, bu çıktı, bu çıktı. Şöyle böyle böyle böyle. Sonra Search Game falan filan falan filan.
Kaan
Leon tuttu bir de.
Hadi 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 hadi. Böyle işte arkadaşlar.
Leon da tuttu.
Emzi falan da aldım. Evet arkadaşlar. Şimdi başlatacağız da yalnız bu kafatası derisini mi oynayacağız?
Evet.
Bu ne Allah aşkına? Sena ya harita yapmadın mı?
Yo, yapmadım.
Benim salak.
Ya ben yapayım o zaman Allah'ım ya, tamam.
Ya hayır. Ben yapayım.
Oluşturdum ben.
Ben çok güzel bir şey yaptım ya.
Bir dakika. Ben oluşturdum. Ben oluşturdum. Herkes gelsin.
Bir susun ama ya. Valla sağır olacağım.
Herkes gelsin, ben oluşturdum.
Tamam hadi.
Ben Amber'dayım. Ben Amber'dayım. Amber.
Bak ben Amber isteyeceğim senden.
Amber.
Ne ya, aşık ol bana ya.
Ben neredeyim?
Ne var Allah.
Evet arkadaşlar bakın şöyle bir saniye.
Leon erkek lan. Leon erkek.
Bana ne?
Arkadaşlar bakın şimdi. Kanka yolda güncellendi.
Kanka yolu ne lan?
Oğlum ben işte kurmuştum.
Kanka yok.
Kankaların olduğu yol.
Yok yani Kanki Toşlar ekibi verdi be. Ne oldu o Kanki
Neyse.
Aslan sen çok yaptığını düzenlemişsin değil mi?
Toşlar ekibi de?
Bu böyle değil hatırladığım kadarıyla.
Yok kanka güncellemedim.
Hadi Amber. Hadi Fırat.
Hala dördüncü yok.
Düzenlemiş. Bu değildi böyle.
Yok oğlum hala dördüncü sürümde.
Ya hadi.
Hadi hadi. Evet arkadaşlar hadi.
Bir dakika bir dakika, düzgün bir karakter seçeyim. Bu güzel olmaz.
Tamam. Kanal bayağı bir ses aç.
Beyler size de var.
Tamam. Bu arada arkadaşlar güncelleme geldi bildiğiniz üzere.
Hanımda var. Kadın da var. Ne diyeyim artık?
Aa Koronel Laf seçtim abi gibi.
Allah.
Niye seçtin?
Senan da var.
Koronel Laf'sa kalmış Emir.
Emir burada değil ki.
Ya abi ama Korona Love seçmeyin ya. Leonların en büyük düşmanı erkekler.
Aa ne?
Ay
Arkadan daldı.
abo.
Arkadan daldı bana. Spike, Spike senin ben. Neyse. Hep
Oha oha bunlar ne, bunlar ne? Oha arkadaşım.
Burada değil ha. Yanında değil.
Hepiniz alın beni.
Of Deniz müthiş çaktı.
Lan burası. Lan Emir.
Dur abi.
Buradan Emir'e sesleniyorum.
Abi ben hesap değiştiriyorum.
Başkanlığı Sena'ya vermiş.
Değiştir.
Evet.
Baba işte. Profilinin sonuna baba koyun.
Deniz bitti. Deniz bitti.
Seni bitirdim.
Arkadaşlar teker teker konuşun.
Bakın ben E7 tane duruyorum. Genie olacağım ya da Bibi olacağım.
Evet bir durun. Evet arkadaşlar bu arada ben hani hatırlarsanız Nanlı bir hesabım vardı. Onu Kaan'a verdim, içine Byron çıkarttım. Bir de yeni hesaplar aldık.
Ne olmuş yani? Kekliyor kekliyor.
Açtık. Kaan da orada şimdi geliyor, hatta o hesapla gelecek.
Arkadaşlar bana da belki çıktı, hayırlı uğurlu olsun.
Bakın Bibi'si var. Bakın şimdi Bibi'si ve Genie'si var Kaan yenisinde.
Aynen.
Genie, Bibi.
Bana Kolonel Laf çıktı.
Bana da ne var?
Bana Samuray Laf çıktı.
Neyse tamam oğlum. Hayır Colonel Ruffs çıkmadı kanka. Sen para verip aldın onu.
Aynen.
Hehe boy.
Paracı baba parası.
Evet tüm hesaplarını aldılar çocuklar ya.
Aynen baba parası.
Allah'ım yarabbim.
Sen Amber'ın bana ben ona
Ne olmuş lan? Hakkımız.
İşte kötü ol.
Aslan biraz daha seninkine benzeyen bir harita göstereceğim sana, çok güzel.
Beyler
Çok güzel tuzaklar yaptım oraya. Aha orada bir tane kron öldü. Kesin Leon yakınlarda. Aa bu ya Star.
Ah! Of! Fırat ne yapıyorsun kardeşim?
Lan oğlum ben Leon'un sense köpek balığısın.
Allah. O Deniz. Deniz oğlum.
Arkadaşlar ben bir normal Leon'a mı geçsem ya?
Ben köpeğim direkt lan. Ben direkt köpeğim. Ben çöp kutusuyum.
Neredesin Sema, işini bitireyim.
Mavi
Oo, iddialı konuşuyoruz.
Tamam, bismillah, Allahu Ekber.
İddialı mı konuşuyoruz arkadaşlar? Durun ben de gireyim.
Oh, lan benim silahımı çaldı.
Deniz. Bedelini ödeyeceksin.
Beleşçi.
Takip edeceğim.
Hele Sema öldürürüm bak.
Beleşçiye bak beleşçiye. Oğlum az önce kutunun canı... Oğlum az önce kutunun canı 666 kaldı lan.
Arkadaşlar niye girmiyor ya bu?
Sıkıştım.
Ah izleyemiyorum.
Abo gazın oradayım.
Bir dakika.
Atladım. Kesin göründüm ha.
O Bibi kim bu arada? O Bibi kimdi?
Şey Kaan o Kaan.
Ben.
Ay Kaan yalan atıyor yalan atıyor. Fırat'ı yine inti gitti. İnt.
Vallahi Kaan bak benim orada gördüm.
Arkadaşlar ben şimdi tekrar gireceğim. Bende de bir sorun oldu.
Kaan ben varım.
Kaan.
Ben de tekrar gireceğim. Bende de sorun oldu.
Tanınım.
Aa, lan ananı avradını.
Lan Deniz.
Küfürü basıyordum bak küfürü basıyordum.
Bende de bir sorun oldu. Ben de. Arkadaşlar ben de şimdi tekrar gireceğim. Bende de sorun oldu.
Ya abi.
Neden?
Bende niye böyle bir sorun oldu ki?
Arkadaşlar ikinci birincilik.
Kekliyor hala kekliyor bak. Ya attı beni oyundan.
Şeli alın Şeli.
Şeyli ben de alacağım lan. Bende kostümü var.
Hep Şeli alalım.
PCH şeyli.
İsyan çıkaralım hadi.
Evet hadi hazırsanız.
Deniz takımız tamam mı? Bak ben de şeyli aldım. Bak hakkını ver.
Hayır. Oğlum Bibi'ye gösterelim.
Sena'ya atmış. Fırat'ın da internet gitmiş.
Ne yapıyoruz?
Fırat'a atalım.
Hayır. Lan Fırat gelecek.
Geliyorum interneti bağlandım.
Annemin
Geldi.
Ellerin gücü adına.
Evet, herkes tekrar geri geldi. Benim de bir şey olmuştu bana da.
Hadi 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 hadi.
Hadi.
Ya Eren Ali biz takımız tamam mı? Okey.
Kaan biz de seninle takımız, tamam mı?
Ya hayır. Ben takım değilim.
Gücü adına.
Fırat takım olalım mı kanka seninle?
Gücü Biz ikimiz şeyle alalım. Takımlı oynayalım oğlum, takımlı.
Fırat.
Deniz. Deniz seninle takım alalım mı?
Arkadaşlar 2 dakika bekleyebiliyor musunuz? Benim önümde fen şey kalmış. Defteri kalmış.
Deniz takım alalım mı?
Eren Ali takımı. Tamam okey ben
Deniz takım alalım mı?
Kaan Deniz Eren Ali ile oldu.
Hı.
Oğlum Şeriyim ha Şeriyim. Darma.
Ben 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 ben
Darma.
Dalacağım ama geri inat edeceğim.
ben. Deniz beni yakalayamazsın. Hi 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 hi.
Geriye dön böyle. Eren geriye dön biraz ki alayım. Aa!
Kim böyle şey?
Sen nereden öldün? Ya hadi ama ya oyun kastı benim.
Benim de.
Bekleyin.
Oha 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 Spike.
Şey yapacağım.
Spike alırım. Hayır.
İnternetim öyle bir gitti ki.
Eren beni öldürdü. Aynen ya benim de bir kastı böyle.
Hayır. Kaan beni yendi. Aha. Tüm karizmam gitti.
Onda da öldürdü.
Arkadaşlar mahvoldum ya.
Arkamdan da aldı.
Arkadaşlar yenildim.
Kurtarıyoruz yok.
Abi var ya ondan Kayran hesabını almış.
Oğlum ama herkesi yok ettim. Bak herkesi yok ettim. Üstüne Kaan beni yok etti ya. Nasıl olur kardeşim?
Oh be.
Amber git.
Ben burada geberdi mi?
Kaan öleceksin, Kaan öleceksin. Bak ne dedim ben.
Ya öldüm zaten.
Oğlum kırmızı portala gitti. Kırmızı portala
Oha <laughs> Fırat niye öyle bir şey yaptın?
Ay.
Kırmızı portala gitti. Geliyor. Mavi portalların orasında.
Deniz.
Deniz ortaya geldi.
Ya öldürüyor lan.
Allah.
Öldürüyor. Fırat sıkıştı ve öldü.
Sen takım arkadaşımı mı öldürürsün Fırat? Hadi vur.
Öldürdüm oğlum.
Et be.
Sonunda.
Dur. Ben başka bir hesaba geçiyorum.
Allah sonunda oldu.
Ah Kaan ya.
Kelin gücü adına Eren Ali.
Kal şunu da işte.
Kellerin gücü adına.
Ya hayır bak.
Biz seninle takım olalım.
İntikamımı aldım.
Beraber çok iyi oluruz.
Ya o ama Deniz beni aldı ya.
Sen şeyli ol.
Ya hayır ben başka bir
İşte böyle kapaç yaparlar. Oğlum.
Öf.
hesap dedim.
Oğlum.
Abi at.
Kralı öldürürsen ben de kellerini alırım.
Usta Poto.
Arkadaşlar bir saniye bir sessiz olun.
Abi Usta Poto.
Tamam. Duydum. Şimdi herkes teker teker konuşsun ya. Hiçbir şey anlamıyorum.
Kellerin gücü adına. Hadi hazır değil. Amber ve Usta Poco hadi.
Usta Poto.
Amber ya.
Bitirmem hepinizi.
Usta Poco. Evet arkadaşlar Kaan Bayron oldu söyleyeyim.
Herkes sussun.
Kaan Bayron söyleyeyim.
Da.
Albarsa ne yapayım?
Aa gene Eren Ali. Çok, çok şanslıyım.
Oğlum ben de böyle atlarım. <laughs> Hehe boy.
Arkadaşlar bakın burada da hapis var. Sarıdan geçerseniz hapis oluyorsunuz.
Kırmızı
Sarıdan geçerseniz hapis oluyorsunuz.
portala gidiyorum.
<laughs>
Lan! Kırmızı portala niye gidiyorsun?
Oğlum orada gaz yok şu anda. Şu anda orada gaz yok. Aha arkamdan koşuyor.
Hop Kaan ne yapıyorsun?
Buluna ya. Kim buluna ya?
Vallahi güzeldi ya. Vallahi bu güzeldi.
Ah be.
Abi ben artık şu denizi almam lazım. Bu deniz eğer alamazsam.
Aynen ya.
Hayır. Abicim ben Deniz yok ettim.
Ben bunu salıyorum.
Bakın bir Deniz'i öldürecektim. Tam dondurdum var ya. Ama başka yere attı.
Aha Amber geberdi. Kapak olsun.
Kimse savaşmıyor.
Öcümü aldığıma göre Miran beni kısaca gebertebilirsin.
Bitmiş oyun. Niye şu anda ya?
Miran kanma.
Eşeğin orada iki kutu alıyor.
Miran kanma sakın. Miran acıma.
Allah Allah.
Ay. Acıma ruhu.
Oğlum zaten almasını istiyorduk çocuğun.
Eren ile bul al. Ben de bul alacağım.
Ben de bulacağım. Dur abi.
Abi öyle ben de doyuyorum.
Ben hesap.
Hayır Kaan, kalıyorsun. Hesabında kalacaksın.
Ya tamam adam.
Oğlum.
Kaan adamda kal o zaman.
Tamam al.
Oğlum alacağım, bana ne?
Bir daha geçmiyorsun.
Benim karakterim.
Bir daha başka başka hesaba geçemezsin Kaan.
Alırım, bana ne, aldım.
Kaan adamda kalacaksın.
Tamam. Tamam.
Evet.
O zaman Deniz'i bitiririm.
Bul alın bul. Herkes bul. Ben almayacağım.
Ben de almam arkadaşım.
Hayır. O zaman herkes alsın.
Ben de almadım. Ben de almadım.
Bana ne? Bana ne abi?
Bana Selin'in yavaşlatma
Bu istediğiniz kadar bul alın.
Abi ama bu alırsak sen.
şeyi çıktı.
Dur.
Zaten onun dost maçında zaten olurdu.
Ama senden Amber'ı silebiliyorum şu anda buradan. Sileyim mi?
Ya hayır neden abi? Derdin ne senin Amber'la ya?
Ya abi.
Bana ne? Benim kardeşimin hesabı lan. Beleşçi.
Al kardeşinin hesabı ama kardeşinin hesabı.
Beleşten Leon kullanıyorum.
Kayra'ya söyleyeceğim kardeşinin hesabı.
Ya abi.
Tabii ben Kayra'ya söyledim ki. Kayra dedi ki
Ney?
Hadi.
istediğin gibi silebilirsin.
Ha. Evet arkadaşlar hadi başlayalım. Bu arada şu an arkadaşlar bu arada şu anda 11 dakika olmuş.
Bunu seçtim.
Altta kim vardı?
Mira kaçak ya.
Altta kim vardı söylesin hemen.
Ben aldım, bur oldum güzel.
Aa! Sena varmış altta.
Ne? Tövbe tövbe bak.
Hem de El Primo'yla ya of.
Birazdan zor kapanacak. Aa Deniz seni gördüm, kutu kırdın orada.
Bebe.
Ananı Hoş geldin.
<laughs>
Dırırım.
Hadi bay bay.
Ana bakın kim Sena.
Eren Ali.
Ne haber Sena? Hoş bulduk Sena.
Hadi bay bay.
Bay bay Sena.
Sena gitti.
Ya yedi beleş kutuyu aldı ya. Eren Ali. Eren sil sil hesabı sil.
Aha Deniz Baba aradı.
Eren Ali.
Efendim.
Hesabı sil sil kesin sil.
Sileceğim. Sileceğim.
Spike olmuş, Spike kim bana söylesin.
Boom. Miran benim tablet.
Spike Milan.
Kaan çevrilmiş oldu. Evet biliyorum.
Oğlum ben öldürdüm çocuğu o yüzden.
Ya hayır.
Keşke silahım olsaydı.
Ben yenildim.
Aha abicim Spike.
Abi ben kesin yenileneceğim.
Ya Spike ya. Kanka Spike bozuyor işi. O yüzden ben Spike'ı yenebilecek tek kişiyi seçeceğim.
Abi Spike'ın e-postası bana kayıtlı değil mi?
Değil.
Ay bana kayıtlı. Benim Supercell ID'm lan.
Eren Ali oğlum sen de dokunma artık, hava atmaya çalışma ama ya.
Oh.
Onu oynayalım mı?
Lan
Arkadaşlar kolektör çıktı.
Yemin ederim pişman oldum ya.
benimki var benimki.
Şunu alayım bakalım.
Keşke sana e-postaları vermeseydik o kadar.
Ya hadi.
Buran. Oğlum bir gelsenize benimki var. Benimki çok güzel. Gelin bak bir kere oynayın.
Ya.
Bir kere.
Arkadaşlar hadi herkes hazır versin.
Bizim mobil olduğumuz harita oynayalım mı? Fırat.
Aynen herkes hazır versin ha.
Kim çıktı lan?
Lan beni oyundan attı ya.
Kim çıktı?
Hadi Sena.
Ha. Hadi arkadaşlar sıkıldım.
Abi beni oyundan attı. Direkt attı ama. Öyle her şeyden attı.
Hadi Deniz ha.
Neyse ben de Among Us'a gidiyorum.
Ya Evet. Şimdi biteceksiniz.
Öyle mi?
Ben Among Us'a girdim valla. Mal gibi.
Sena, Sena sen biteceğim.
Neden girdim bilmiyorum.
Kanka sakin.
Ondan eminim.
Aslan öldü.
Oğlum Fırat nasılsın ya? Kanka nasılsın? Nasıl gidiyor işler?
İyi yani güzel gidiyor. Seni az önce aldım, daha mutlu oldum.
Ya oğlum ya. Ha.
Ama çocuk beleşten Leon kullanıyor lan. Leon'u sen çıkardın mı?
Spike'ı öldürelim mi? Spike'ı öldürelim mi?
Bak kanka.
Gebertin lan.
Hayır sakın öldürmeyin.
Gebertin.
Hayır ben ona yardıma geliyorum.
Takım olalım.
Sonra gidip onu öldür.
Kim kaldı hayatta? En son hayatta kim kaldı?
Spike'ı gebertin.
Arkadaşlar kanka yoluna tekrar bakabilirsiniz şöyle.
Hayır, sen kaldı.
<laughs> Müthiş yaptım ya.
Bir şey diyeceğim, ben bu maçtan sonra çıkacağım.
Kanka yol müthiş. Arkadaşlar bir tane daha maç yapalım. Sonra bunu kapatalım. Among Us'a geçelim.
Ben bu maçtan sonra çıkacağım.
Hayır. Neden?
Herkes ölüyor.
Among Us oynamayacağım mı?
Ha yok, oynamam ya.
Ya bir tane daha bari şey oyna.
Yeter artık çocuğa sinir oldum ya. Spike bekle alalım.
Oğlum hala alıp duruyor lan. Bir de gülüyor.
Arkadaşlar plan yapıyoruz. Herkes
Spike'a dalıyor.
Lan oğlum sanki Miran duymuyor oğlum, çocuk burada.
Tamam.
Duysun. Fena dalıyoruz.
Herkes Spike'a dalıyor, tamam mı?
Dalıyoruz.
Ben hepinizin içinize ediyorum. Ben yokum abi. Siz takımınızı kurun.
Abi şu Spike var ya, gebertin abi. Amber ve Spike'ı gebertin.
Beni gebertmeyin.
Tamam gördüm.
Takımdanım. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Tamam Spike'ı öldürüyoruz. Öldürmeyin ama birbirinizi.
Tamam.
Tamam.
Spike'ı bulabilen var mı? Ben şu an
Az önce
Benim
arıyorum.
Aslan oradaydı.
aksesuarım herkese vuruyor ha. Yalnız dikkatli olun, benim aksesuarım herkese vuruyor.
Lan hayır öleceğim.
Lan öldü.
Seni nasıl ölmeyi başardın?
Lan.
Aa, getir affedersin.
Ben de öleceğim.
Affedersin.
Şurada şurada. Gel lan.
Dur lan izleyeyim de öyle çıkayım.
Ben yük topluyorum. İçinden geçeceğim. Abi ben şu anda bilgisayardan katılıyorum değil mi? Zoma? Aynen. Bilgisayara katılıyorum. Herkese iş.
Spike'ı katlettiler.
Sonra Amber'i.
Müthiş bir şey yapacağım.
Herkes ölüyor sırayla.
Aslan altın ne yapıyorsun? Aslan.
Arkadaşlar. Lan ateşli kurt git.
Arkadaşlar Spike'ı geberttim.
Arkadaşlar aferin sana. Sana benden gizemliyi hediye ediyorum.
Şey diye bayram.
Şimdi 6 yüklü Shelly'e karşı 1 yüklü koltuğu izliyoruz arkadaşlar.
<laughs> Kim kazanacak bence gayet açık.
Şimdi 7 yük oldum. Ona göre.
8 yüklü. Dur 7 mi? Aa 7 yüklü. Dırım bırım. Bak aslan ona yol açtı. Şimdi onu yiyecek. O da oradan vuracak. Aslan Ölcan ne yapmaya çalışıyorsun? Yukarı çıksaydım. Oo yok çıkmasaydım. Aa aslan sıkıştı orada.
Evet aslan bal gibi kaldı.
Oğlum lan birazdan zon kapanacak. Zon kapanacak birazdan.
Arkadaşlar acayip kötü durumdayım. Neyse ki süper gücüm imdadıma yetişti.
Aynen. Aslan öleceksin öleceksin.
Hayır, öyle bir şey olmayacak. Gel hadi.
Oğlum daha ne zorluyorsun lan?
Gel.
2 yüklü 8 yüklü düşün.
Aslan neyi zorlamaya çalışıyorsun?
Valla mantık.
Yani gaza bile gitsen öleceksin.
Oğlum olsun ya. Denedim.
Ya bu denemek değil bu.
Benim haritaya bekleyin ben çıkıyorum.
Kendini öldürmek bu intihar. Dostluk maçı kuruyorum. Gelin benim mini game yapacağız. Gelin çıkın.
Tamam.
Tamam. Bana istek atın, benim yaptığım bir harita var. Yok.
Ben Among Us'tayım. Bekliyorum.
Ama o nasıl yazılıyor lan o?
Hadi bakalım.
Among Us.
Among Us. X'de ne var?
Sen chat'e gel, ben yazayım sana Sena. Chat'e gel sen.
Oho.
Among Us. Tamam. Daha yapamadım ama daha yapamadım.
Evet, Among Us.
Daha süreçte.
Türkçesi de aramızda da.
Hatalar olabilir ona göre.
Tamam.
Abi ben şu anda kendi yerimi kurdum ve kimse gelmiyor.
Ya abi.
Birlik yaptım.
Aa, ne vuruyorsun?
Ya batma.
Bak.
Nerede doğacağız? Allah bilir ya. Bir şey diyeceğim, biz bunu oynamıştık sanki.
Hayır hayır.
Lan gene attı ya. Beni öldürmeyin lütfen, öldürmeyin.
Hayır oğlum ya, ben bunu
Hayır. Aa, hayır bu hile.
Sena'yı
Kaan yen onu.
öldürün.
Aa, Kaan nasıl kaybettin ya?
Deniz'i öldürün, Deniz'i öldürün.
Attı beni.
Fırat bize ihanet etti. Onu hemen öldürün. Hemen.
Benim yerime bot oynuyor.
Lan oğlum ben zaten öldüm.
Hemen öldürün onu.
Ama
İhanet etti bize.
beni dinleyin mi?
Lan oğlum zaten ben öldüm.
Benim yerime bot oynuyor.
Lan 10 dakika kaldı zaman kapanmasına. Dikkat edin ha.
Sorun yok.
2, 1, zom! Kapandığını bir düşünün.
Deniz yukarıda Spike var.
Ne oluyor lan, sesim gelmiyor mu? Allah Allah. Niye gelmiyor lan bunların sesim? Ya gene attı amına kırdımını.
Hayır Deniz yukarıda.
Aa!
Of Deniz müthişsin.
Gene attı. Deniz keyif. Bak vurdukça geneden açılıyor. Bak geneden açıldı.
Oh şu an şimdi. Ya
Arkadaşlar zaman kapanmasına 10 dakika kaldı.
Ne yapalım?
Zaman kapanacak. Nasıl konuşuyorsunuz zaman?
Kapan.
o zaman gene
Kapansın.
Sena mı kaldı bu arada?
aynı ID ile mi? Gene aynı ID şifre mi?
Vallahi ben bilmiyorum kim kuruyorsa.
Ben kurarım ya. Ama ya da boş verin.
Deniz.
Sena mı kaldı bu arada?
Gene Erenel'den gireriz.
Ben kurarım, benim için sıkıntı yok.
Baba.
Biraz bağırmadan şu an, biraz bağırmadan.
Tamam, benim için
Deniz Spike kaldı ve Bull'la.
Deniz yukarıda tam üstünde.
Fırat yine aynı ID'yle şifreyle.
Emre kim giriyor?
Sen zannetsin.
Buna Kayra olabilir.
Deniz aynen orada. Deniz kaç.
Deniz gitme Deniz. Deniz gitme Deniz.
Arkadaşlar ben
Of Deniz ya of.
Buraya otur sen gel.
Fırat
Neyse şimdi ben hem videoyu bitireceğim. Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın.
Amber'a Kayra girmiş, tamam mı?
Like atmayı unutmayın. Eğer böyle sınıfça istiyorsanız arkadaşlar
Arkadaşlar haritada bazı
Abone olun.
like atın, beğenin. Aynen beğenin de. Arkadaşlar şimdi kapatıyorum.
Abi bitti mi?
Abone olmayı unutmayın.
Benim.
Hoşçakalın.